4.2 sürümüne ait olan kıyafet config gelmiştir. Kurulumunu bizzat şu an sizlere ücretsiz olarak göstereceğim. Şu an kuzgun setimiz burada zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birçok setimiz 7 seviye. Burada mumyamız mevcuttur ve aynı zamanda şu an burada firavunumuz mevcuttur. Birçok setler burada 6 ile 7 seviye arkadaşlar. X sütlerin tümü aktif olacak ve burada tüm mumyalar aktif şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk etapta sizlere şunu söyleyeyim. Birçok setimiz olacak arkadaşlar. Sizlere şunu şöyle tekrardan söyleyeyim. Silah desenleri de olacak. 7 seviye full. Araç desenleri ikili kartta olacak. Emojiler X suitlere özel olan tüm emojiler aktif olacak sizde. Şimdi kurulumunu hemen geçmek için cihazın ana menüsüne geçiyorum. Kıyafet config yapmak için videonun açıklama yorumuna bir link verdim. Bu uygulama linki. Uygulama size varsa kaldırın. Çünkü yeni indirmeniz lazım. Arkadaşlar linke basan herkes buraya gelecek. Uygulamayı indirdikten sonra açacak. Açtıktan sonra hemen hızlı bir şekilde Facebook, Google, telefon üzeri kayıt etabı, son giriş etabı veya TikTok hesabınız varsa TikTok hesabıyla kayıt olabilirsiniz. Kayıt yöntemi fark etmiyor. 4 seçenekten birini seçip kayıt olabilirsiniz. Ancak kayıttan sonra, yani ben Google hesabımla kayıt oldumsa bir sonraki etapta, örnek veriyorum bu arada, istediğiniz yöntemi seçip kayıt olabilirsiniz. Bir sonraki etapta doğum tarihi, cinsiyet, profil resmi hepsini kafada atın. Profil resmi bir duvara bile çekip ekleyin. Maksat adımı geçin, ben kayıt yapıp geliyorum. Kayıt yapıp geldim. Hemen zaten oyunlar alanında skin config artı 385 destansı etkinliğini görüyorsunuz. Yeni kayıt olduğunuz takdirde hemen oyunlar alanına gelin, bu etkinliği göreceksiniz. Eğer ki sizde bu etkinlik aktif değilse, görünmüyorsa uygulamayı indirdikten 1-2 saat içerisinde kesinlikle geliyor. Yani bazı cihazlara tabii ki, yani genellikle %99 cihazlara hemen zaten direktmen kayıt olduğu gibi gözüküyor. Bazı cihazlara sadece uygulama indirdikten 1 veya 2 saat bittiği gibi geliyor. Yani uygulama indirdikten 1-2 saat geçtiği takdirde bu süreç içerisinde de bu arada uygulamayı kullanıp kullanmamanız önemli değildir. İster kullanın ister kullanmayın. 1-2 saat sonra gelip baktığınız takdirde bu etkinlik sizde aktif olacak. Daha sonra etkinliğe tıklayıp açılan tabloda istediğiniz X suitler, kostümler hepsini seçip zaten direktmen gönderimi ID'nizi yazarak yapacaksınız. Ben oyuna geçeceğim tekrardan, zaten ben yapmıştım. Bu şekilde kıyafet config kurulumu yapılır arkadaşlar. Sizler de uygulamayı indirip 1-2 saat olayını unutmazsanız ise kesinlikle yaparsınız. Link açıklama yorum kısmında, en çok yorum atana 5000 UC hediye vereceğiz. Link açıklama yorum kısmında mevcuttur.